Gökbilimciler, Üç-i Atlas'ı gözlemlemek, parlaklığını ölçmek, kuyruklu yıldızın çevresindeki gaz ve toz bulutu olan komasını izlemek ve tayf yakalamak için çok sayıda teleskop saati harcadılar. Bu nesne hızla hareket ediyor. Tahminler onun güneş merkezli hızını saatte yaklaşık 209 bin kilometre olarak gösteriyor. Kritik bir anda Eylül ayı sonlarında yaklaşık 36 saat boyunca Batı'nın birçok büyük gözlemevi eş zamanlı olarak çevrim dışıydı. Hubble Uzay Teleskobu'nda programlı kalibrasyonlar, James Webb Uzay Teleskobu'nda görev önceliğinde bir değişiklik, Şili'deki Avrupa Güney Gözlemevi'nin çok büyük teleskobunda ayna bakımı ve Gemini. Kuzey ile Gemini güneyde arıza süreleri yaşandı. Her biri tek tek meşru olsa da bir araya geldiklerinde Batı'nın çoğu optik kızılötesi kapsama alanının kullanılamadığı bir pencere yarattılar. Bu pencere sırasında Üç-i Atlas gökyüzünün güneş parlamasına aşırı derecede yakın bir bölümünden geçti. Bu da herhangi bir gözlem gecikmesinin aktivite izleme doğruluğunu azaltacağı anlamına geliyordu. Kuyruklu yıldızlardaki aktivite, gaz çıkarma ve toz emisyonunu içerir. Bu süreçlerin hızı genellikle nesne güneşe en yakın olduğunda zirve yapar. Veri eksikliği bu zirvelerin zamanlamasını ve büyüklüğünü kaçırmak demektir. Aynı zamanda Çin'deki Tibet, Çinghai ve Yunan'daki yüksek irtifa istasyonları gibi bazı gözlemevleri, programları ve gündüz-gece döngüsü pencereleri Batı tesislerinin bakım döngüleriyle örtüşmediği için tamamen faal kaldı. Bu Çin gözlemleri boşluk sırasında Üç-i Atlas'ın tek sürekli kapsama alanını sağladı. Bu olay teknik bir gerçeği vurguladı. Küresel kapsama en zayıf senkronize bağlantı kadar iyidir. Birçok birinci sınıf teleskop olsa bile tek bir yarım küredeki eş zamanlı arıza hızlı hareket eden bir hedef için bir veri boşluğu yaratır. Üç-i Atlas için kaçırılan tek bir pencere, gaz çıkarma oranları, toz, gaz oranları, koma ve kuyruktaki morfolojik değişiklikler hakkında bilgi kaybı anlamına geliyordu. Bunların hepsi nesnenin kökenini ve bileşimini anlamak için hayati önem taşıyordu. Yankı sinyali. Gözlem boşluğu yerleşirken Üç-i Atlas'ın davranışını izlemenin bir sonraki aşaması odak noktasına girdi. Komasının, kuyruk gelişiminin ve gaz çıkarma imzasının ölçümü. Koma terimi, bir kuyruklu yıldızın buzları.
Güneş ısısı altında süblimleşmeye, yani doğrudan katıdan gaza dönüşmeye başladığında çekirdeği çevreleyen yayılmış gaz ve toz bulutunu ifade eder. Kuyruk, güneş radyasyon basıncı ve güneş rüzgarı tarafından itilen uzatılmış toz ve gaz akışıdır. Temmuz ortasından itibaren birkaç enstrüman anahtar verileri yakalamaya başladı. Hubble Uzay Teleskobu, çekirdeğin boyutunu kısıtlayan yüksek çözünürlüklü görüntüler üretti. Komanın parlaklığı doğrudan boyut ölçümünü zorlaştırdığı için, tahminler çapının yaklaşık 5,6 kilometre kadar büyük olabileceğini, ancak muhtemelen 300 metreye kadar çok daha küçük olabileceğini gösteriyor. Daha da önemlisi, James Webb Uzay Teleskobu ve SPHEREx görevi, su ve diğer uçucu maddelerin çok daha küçük miktarlarda bulunduğu, karbondioksit gazının hakim olduğu bir koma tespit etti. SPHEREx, gaz bulutunun çekirdekten en az yüz binlerce kilometre uzağa yayıldığını gözlemledi. Bu neden önemli? Kendi güneş sistemimizdeki kuyruklu yıldızlarda, güneşe yaklaştıklarında tipik olarak su süblimleşmesi baskındır. 3I Atlas'taki yüksek gaz oranı, bu nesnenin farklı bir termal veya bileşimsel geçmiş deneyimlediğini gösterir. Belki de kendi yıldız sisteminin daha soğuk dış bölgesinde oluştu ya da fırlatılmadan önce buzları termal olarak işlendi. Batı tesislerinin çevrim dışı olduğu karanlık dönem penceresinde, Çin gözlemevleri nesnenin konumsal verilerini ve parlaklık evrimini sürekli olarak kaydetti. Sinyaldeki yankı, kuyruklu yıldızın emisyonlarının güneş radyasyonuna nasıl tepki verdiğinden gelir. Artan parlaklık, genişleyen koma ve büyüyen bir kuyruk yapısı hepsi yakalandı. Bu kayıtlar, aktivite eğrisindeki zamanlama boşluğunu doldurmaya yardımcı oldu. Bunlar olmasaydı, zirve gaz çıkarma aşaması gözlemlenmemiş olabilirdi. Belirli bir teknik ölçüm, çekirdeğin görünmeyen boyutu, komanın parlaklığının ölçülmesi ve toz saçılım tahminlerinin çıkarılmasıyla çıkarılır. Hubble ve James Webb Uzay Teleskobu verilerini karşılaştıran ekip, toz tanesi boyut dağılımlarını tahmin etmek için saçılan ışık modelleri ve termal emisyon uydurması kullandı. Daha küçük taneler ışığı farklı şekilde saçar ve bu nedenle koma halesinin parlaklık profilini değiştirir. Bu detaylar, kuyruklu yıldızın fiziksel yapısını ve kökenlerini anlamak için anahtar bir parametre olan toz-gaz kütle oranını çıkarmak için kritiktir. Kısacası yankı sinyali sadece şiirsel bir ifade değildir. Kuyruklu yıldızın moleküler ve parçacık emisyonlarının güneş tarafından etkinleştirildiğinde nasıl geri konuştuğunu yansıtır. Ve birçok diğer gözlemevi duraklatıldığında sürekli izleme sayesinde bu tepkinin daha eksiksiz bir görsel işitsel kaydını yakaladık.
Buz altındaki sunucular. Yüksek irtifa gözlemevleri hem optik enstrümanlar hem de veri fabrikaları olarak işlev görür. 3I Atlas karanlık dönemi sırasında aktif kalan istasyonlar, Tibet'teki Ali Gözlemevi, Delingha yakınlarındaki Qinghai İstasyonu ve Yunan Gökbilim Gözlemevi'nin her biri ham dosyalarını Nanjing ve Pekin'deki merkezi arşivlere iletmeden önce yerel yüksek performanslı sunuculara besler. Bu irtifalarda ince hava ve düşük nem, atmosferik soğurmayı ve saçılmayı azaltır. Bu da optik ve yakın kızılötesi bantlarda sinyal gürültü oranlarını önemli ölçüde artırır. Her teleskobun görüntüleme zinciri benzer bir iş akışını izler. Bu bölgelerde genellikle 1 ila 2,5 metre çapında olan birinci ayna tarafından toplanan ışık, termal gürültüyü en aza indirmek için sıvı nitrojenle soğutulan bir C, D veya COS dedektörüne yansır. Sensörlerin foton akısıyla orantılı dijital sayımlar çıkışı, her gözlem çalışmasından önce alınan karanlık kareler, ön yargı kareleri ve düz alanlar kullanılarak kalibre edilir. Bu kalibrasyonlar elektronik gürültüyü, piksel tepkisi tek düzeliğini ve kararmayı düzeltir. Üç-i Atlas için pozlamalar, kuyruklu yıldızın yüksek görünen hareketi iz bırakma riskini taşıdığı için genellikle kısaydı. Görüntüler bir milisaniyelik doğrulukla GPS senkronize saatlerle zaman damgalandı. Bu hassasiyet, farklı gözlemevlerinden gelen gözlemleri birleştirirken hayati önem taşır. Küçük zamanlama hataları bile astrometrik ölçümleri bozabilir. Bir kez yakalandıktan sonra her kare, teleskop koordinatları, pozlama uzunluğu, kullanılan filtre ve çevresel okumalar gibi meta verileri koruyan astronomide bir standart olan esnek görüntü taşıma sistemi formatında saklanır. Bu FITS dosyaları, bilim insanlarının hem parlaklık hem de konumsal verileri çıkarmasına olanak tanıyan arka plan çıkarma, yıldız alanı eşleştirme ve merkezleme uydurma adımlarını gerçekleştiren otomatik işleme boru hatları için sıraya alınır. Bu uzak istasyonlarda soğutma ve güç kararlılığı sürekli zorluklardır. 06 gece sıcaklıkları -20 santigrat derecenin altına düşebilir. Bu nedenle sunucu rafları, dizel jeneratörler ve fotovoltaik yedeklemelerden gelen yedekli güçle sıcaklık kontrollü muhafazalarda bulunur. Fiber optik bağlantılar, uzun süreli arşivleme ve küçük gezegen merkezi gibi uluslararası kataloglarla çapraz karşılaştırma için verileri alçak irtifa merkezlerine iletir.
Eylül ayındaki karanlık dönemde bu altyapı kesintisiz çalışmaya devam etti. Ali ve Çing Hay istasyonları, kuyruklu yıldızın renk indeksini hesaplamak için kullanılan B, V ve R olmak üzere 3 fotometrik filtreden sürekli diziler yakaladı. Renk indeksleri tozun bileşimini ve parçacık boyutunu gösterir. 3I Atlas için okuma alışılmadık derecede büyük karbon bakımından zengin taneler önerdi. Batı sistemleri tekrar çevrim içi olduğunda, bu Çin sunucuları yüzlerce gigabayt görüntü ve tayf zaten derlemişti. Veriler yedekli, hassas ve küresel astrometrik güncellemeler için hemen kullanılabilirdi. Özünde gezegenin yarısının enstrümanları dinlenirken, bu dağ zirvesi dizileri yıldızlar arası bir gezginin kalp atışı monitörleri gibi davrandı. İstikrarlı, teknik ve kesintisiz. Batı sessizliği. Üç-i Atlas'ı çoğu batı tesisinde gözlemlenmeden bırakan karanlık dönem dramatik değildi. Bürokratikti. Modern gök bilimi, öneri kuyrukları adı verilen zamanlama algoritmalarıyla çalışır. Her teleskop, zamanını aylar öncesinden atanan, bilimsel öncelik, enstrüman bakımı ve finansman taahhütlerini dengeleyen gözlem bloklarına böler. Birden fazla tesisin bakım veya kalibrasyon döngülerini aynı anda hizalaması durumunda kapsama boşlukları ortaya çıkar. 2025 Eylül'ünün sonlarında tam olarak bu oldu. Hubble işaret etme doğruluğunun bir yay saniyesinin onda biri içinde kalmasını sağlamak için bir jiroskop yeniden hizalamasına girdi. James Webb Uzay Teleskobu, enstrümanlarını yakın kızılötesi kamerasından orta kızılötesi enstrümanına değiştirdi. Bu da 24 saatten fazla süren termal stabilizasyon gerektiren bir değişiklikti. Çok büyük teleskop, birincil ayna temizliği için durakladı. Bu işlem, yansıtıcılığı bozan mikroskobik tozu temizlemek için karbondioksit karı ve yüksek basınçlı nitrojen jetleri kullanır. Bu sırada Hawaii'deki Gemini Kuzey ve Şili'deki Gemini Güney, Uluslararası Zaman Tahsis Komiteleri aracılığıyla finanse edilen programlı gezegen arama programlarına döndü. Sonuç, 36 saatlik bir aralıkta hiçbir major batı optik veya yakın kızılötesi teleskobun 3I Atlas'a yönlendirilmemesiydi. Geri dönüş kapsama alanı sağlayabilecek yüzey araştırma sistemleri bile kısıtlanmıştı. Hawaii'deki Pan-STARRS yüzey araştırması farklı filtrelerle dünyaya yakın asteroidleri görüntülüyordu. Atlas'ı ise potansiyel tehlike nesneleri üzerindeki takiplere öncelik veriyordu.
Kaliforniya'daki Goldstone Güneş Sistemi radarı gibi radar tesisleri mesafesi nedeniyle 3I Atlas'ı izleyemedi. Menzili küçük buzlu cisimler için yaklaşık 0.1 astronomik birim veya 15 milyon kilometre olan Goldstone'un tespit limitini aşıyordu. Halka açık olarak böyle bir duraklama görünmezdir. Teleskoplardan gelen veri akışları sürekli video değildir. Programlanmış pozlamalar sırasında toplanan zaman damgalı entegrasyonlardır. Bu entegrasyonlar durursa basitçe yeni bilgi olmaz. Üç-i Atlas için bu, dönüş periyodunu ve püskürme aktivitesini çıkarmak için kullanılan, zaman içindeki parlaklık kaydı olan ışık eğrisinde bir kırılma anlamına geliyordu. Bir ışık eğrisindeki eksik bir bölüm belirsizlik yaratır. Bir kuyruklu yıldızın nasıl döndüğünü veya gaz çıkardığını tahmin eden modeller kısıtlanmış hale gelir. Bu örtüşen kapsama bağımlılığı, küresel gök bilimindeki yapısal bir zayıflığı ortaya çıkarır. Büyük enstrümanların çoğunluğu 20 derece kuzey enlem ile 30 derece güney enlem arasında yoğunlaşmıştır. Büyük ölçüde Şili, Hawaii ve Kanarya Adaları'nda. Tek bir yarım kürenin arıza süresi, gezegenin tamamlayıcı yarısını yetersiz donanımla bırakır. Asya ve Afrika'da daha küçük gözlemevleri mevcuttur. Ancak çok azı Hubble, James Webb Uzay Teleskobu veya çok büyük teleskopla karşılaştırılabilir açıklığa veya spektroskopik duyarlılığa sahiptir. Bu sessiz saatler boyunca sürekli izleme görevi tamamen doğuya kaydı. Çin gözlemevlerinin kesintisiz günlükleri, sonraki Batı gözlemlerinin yeniden demirlenmesine ve aşama hizalanmasına izin veren köprü verileri haline geldi. Sistemler tekrar açıldığında 3I Atlas yörüngesinde 1.2 milyon kilometreden fazla yol kat etmişti bile. Bu aradaki kareler olmadan konumu onlarca yay saniyesi kadar sapmış olacaktı. Bu da bazı enstrümanlar için işaretleme koordinatlarını menzil dışına atmaya yetecek kadar.